Hakem Volkan Alabaş bu maçtaki ilk düdüğünü çalıyor ve Eskişehirspor'la Çıksalınspor arasındaki karşılaşma başlıyor. Bu şansı değerlendirme düşüncesinde Eskişehirspor. Ellerini açtı. Okan Aydın top bekleyenlerden birisi. Yattı ve çıkardı Oğuzhan. Çok önemli bir pozisyon. Herkes yükleniyor Eskişehirspor'da. Servet'i açtı ve işte Eskişehirspor golü geliyor. 1-0 öne geçiyor Eskişehirspor. Oğuzhan çok net fırsatları kurtarmıştı ama bu kez bu topa müdahale edemiyor. İşte burada Bienvenu orada, Servet orada. Kendi kalesine gönderiyor topu Çıksalınsporlu futbolcular. Erkan gönderdi ceza sahasına. Bienvenu. 49. dakika Bienvenu 2-0'a taşıdı. Erkan içeri gönderdi. Savunmanın müdahalesi yeterli ve başarılı değil. Musa Karslı'dan seken topu Bienvenu filelerle buluşturuyor. 2-0 oldu. Erkan Bienvenu'nun önüne atacak mı bakalım? Tello da yardıma geldi. Çavuşiç. Uzaktan sert vuruşları var. Onlardan birini deneyecek. Deniyor ve atıyor. 60. dakika Çavuşiç. 3 yaptı Eskişehirspor. İşte Çavuşiç geldi, kaleye baktı, yaklaştı ve bu vuruşuyla topu filelerle buluşturdu. Çabuk topu kaybediyor bir kez daha Çıksalınspor. Atak devam ediyor. İçeri gönderilen top ve 4 oldu. 62. dakika Erkut atıyor bu sefer. Artık antrenman maçına çevirdi. İşte pozisyon bu. Elini kaldırdı, topu istedi ve boş kaleye neredeyse topu filelerle buluşturuyor Erkut. Yasin Bayram geldi topun üzerine. Yasin vuruyor ve az farkla dışarı gönderdi topu. Yasin. Oyuncu değişiklikleri tamamlandı. 77. dakika ceza sahası içine gönderilen top 5 oldu. Bertül Kocabaş, Eskişehirspor 5 oldu. 85. dakika Erkan yerden pası bomboş ve Tello.
Erkan nefis bir pas attı. Teo gelişine sol ayakla enfes bir gol. 6-0. Erkan, Bienvenu 7. gol şansı. Bienvenu, Bienvenu ve 7-0. 90. dakika Bienvenu 7-0 oldu. 77'de Bertül, 85'te Teo ve 90'da Bienvenu. Ve 90 dakika tamamlanıyor. Eskişehirspor Ziraat Türkiye Kupası'nda Çıksalınspor'u 7-0 mağlup ederek tur atlıyor.